You to Hido.
İdo dedi ki hiçbir şey oynayamazsa bench'te oturur dedi.
He said, even though he doesn't play at all, he's a nice bench friend, he said.
Nice guy dedi. Nice guy.
Hidayet de hiçbir şeyden anlamıyor basketten.
Hidayet doesn't understand about basketball, he says.
Yani Hidayet du- duymasın yalnız.
Guys are. Friday. Show me the money, baby, yeah?
Paraları ne yapacak sor ya. Bu kadar parayı
What are you gonna do about that much money, he says.
Oh man, take my mom on vacation.
Annemi tatile götüreceğim diyor.
Nereye gidiyor?
Where?
Uh, I think um, Cabo or Tulum, Mexico.
Ha, Meksika'ya, Tulum'a götüreceğim.
Nice, nice. Bikini. She won't wear a bikini, but yeah, it'll be good. Good time.
Güzel olacak diyor.
Zaten hiçbirinin kalmamıştı tutulur bir yanı. Hastalığıma koyulmuştu tanı, anksiyete. Demek
Selamünaleyküm.
Bence bir aynaya bakmak lazım.
Fenerbahçe aleyhine kim?
Buyurun başkanım, yayındayız.
Ha, Sayın Aziz Yıldırım da şu anda burada.
Buyurun. Buyurun.
Hoş geldiniz
Buyurun başkanım.
Nasılsınız Sayın Başkan? Canlı yayındayız. Buyurun gelin. Bir, sizden birkaç kelime.
Merhaba demek için geldim.
Evet. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım da canlı yayında. Biz
Bu nasıl bir katakulli, nasıl bir üç kağıt? Kafamda kum gibi dert dağılıyor, bana umutlarımı ver. Ağlıyor gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep. Kafamda kum gibi dert dağılıyor, bana umutlarımı ver. Ağlıyor gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep. Ayıkla bakalım şimdi pirincin taşını. Acaba nasıl bulacağım bunun ilacını bilmem ama bulmalıyım düşünüp taşınıp. Gerekirse omuzlarımda ölümü taşırım. Hayat göz kırpar sonra gözünü kaçırır. Biz onunla hep bu şekilde şakalaşırız. Çelişkiler yaman, ilişkimiz tuhaf.
Burada değil miydiniz? Ben şampiyonluğu kaybettik, sorumlusu benim. Ben hapisteyim ama sen burada değil miydin bunlarla beraber? Niye önemediniz? Galatasaray burada kupayı kaldırdınız. Ben kaldırmadım. Ben burada olsaydım kaldıramazdım.
Elimdekinin geri çekilmedim hiç diri hep içimdeki his. Ardına bakan göremez önündekini. Kafamda kum gibi dert dağılıyor, bana umutlarımı ver. Ağlıyor gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep. Kafamda kum gibi dert dağılıyor, bana umutlarımı ver. Ağlıyor gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep. Mutluluk stoklarımdan araç alıyorum. Belki de bu sayede hiç yavaşlamıyorum. Kaldırmıyor kafam artık, ben yaşlanıyorum. Bir Allah'ın kuluyla anlaşamıyorum. Yaşlanıyor muyum diye telaşlanıyorum. Bazen kendimle çelişiyorum, hesaplaşıyorum. Savaş açıyorum ama savaşamıyorum. Çünkü zaaflarıma yenik düşüp salaklaşıyorum. Kafamda kum gibi dert dağılıyor, bana umutlarımı ver. Ağlıyor gözleri yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep. Kafamda kum gibi dert dağılıyor, bana umutlarımı ver. Ağlıyor gözleri Yaşarıyor hep, bana özlemi yaşatıyor hep.